Herkese merhaba, Tadı Damağımda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tarifler kardeşlerimden, ses kayıtları benden. Hoş geldiniz öncelikle. Tadı damağınızda kalacak kek tarifine hemen geçmek istiyorum. Bu tadı unutamayacaksınız. İki farklı çikolata kullandık. Bir tane sütlü çikolata, diğeri bitter çikolata. Bunu 2 çorba kaşığı kadar tereyağında benmari usulü eritiyoruz. Ve içine birazcık da kakao koyuyoruz. Ne kadar? 2 çorba kaşığı kadar da kakao eklerseniz çok çok güzel olacaktır. Tam kıvamında olacak bu. Bunu kekin içine karıştıracağız. Öyle brownie kıvamına gelmesini istiyorsanız 2 çorba kaşığı tereyağı yeterli. Kekin iç malzemesi içinse böyle hepsini bir anda karıştırmak yerine yavaş yavaş yapıyoruz. 3 yumurtayı öncelikle kabımıza koyuyoruz. Onu birazcık blenderla geçeceğiz. Birazdan zaten gelecek. Blenderla geçtikten sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Zaten aşağıya malzeme listesini de ekliyor olacağım. Oradan da direkt yapabilirsiniz ama videoyu izlemeniz gerekiyor tabii ki de kekin o kıvamını elde edebilmeniz için. Yumurtayı biraz çırptıktan sonra şekerli vanilinden bir paket ekliyorum ve şekeri de yavaş yavaş ekliyorum. Ve köpük köpük olana kadar böyle kekinizin sünger kıvamında olmasını istiyorsanız kesinlikle bu aşama çok önemli. Blenderınız yoksa sürekli karıştırmak durumundasınız bir karıştırıcıyla. Köpük köpük olacak. Böyle çok güzel bir kıvam elde ettikten sonra artık işlemi bitireceğiz. Tekrar şekerimden ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Kıvamı görüyorsunuz. Aynen bu kıvamda olması gerekiyor çırptığımız karışımın. İçerisine de benmari usulü erittiğimiz karışımı ekliyoruz. Bu aşamada çok önemli. Bu kekin içerisindeki o yumuşak kalan kısım olacak. Gerçekten ağızda dağılan çok muhteşem bir yapı oluyor arkadaşlar. Bu aşamaları sakın es geçmeyin. Karışımın üzerine yaptığımız kekin iç malzemesini de ekliyoruz ve daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Önce güzelce bunları birbirlerine karıştırıyoruz. Bunda blender kesinlikle kullanmıyorsunuz. Elinizdeki spatula ile yumuşak kaşığınızla güzelce bunları birbirlerine iyice karıştırmanız gerekiyor. İyice karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı kadar süt ekliyoruz ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bir su bardağından bir parmak kadar az sıvı yağ ekliyoruz karışımımızın içerisine. Görüyor musunuz? Böyle çok güzel yastık gibi bir kıvamı şimdiden oluştu. Bunda en önemli aşama çok hırpalamadan karıştırmak. Yumuşak yumuşak karıştırarak gerçekten çok şahane bir kek elde edebilirsiniz. Ardından una geliyoruz. 2,5 su bardağı un kullandık biz bu tarifimizde. Ama yavaş yavaş kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü herkesin unu aynı olmuyor. Gözlemleyerek çok katı bir kıvam elde etmeden yavaş yavaş unu ve kabartma tozunu karıştırarak Kekinizin iç malzemesini aslında hazırlıyorsunuz. Zaten görselde çok net bir şekilde kekin kıvamını göreceksiniz en son aşamada da. Bu şekilde yavaş yavaş ayarlayarak 2,5 su bardağı ununuzu eklemeye başlayabilirsiniz. Biz yine tercih olarak kekimizin içerisine iki farklı üzüm koymayı istedik. Çok güzel oluyor keke, inanılmaz güzel bir tat veriyor. O yüzden evinizde varsa bence değerlendirin. Dibe çökme problemi vesaire onları asla sorun etmeyin. Yerken gerçekten tadı damağınızda kalıyor. O yüzden görebildiğiniz miktarda yaklaşık bir avuç içi kadar üzüm ekliyoruz. Şu anda kekin kıvamını görmüş bulunmaktasınız. Çok akışkan bir kıvamı var. Çok su gibi de değil, katı da değil kesinlikle. Borcamımızın içerisini yağlayıp üzerine bir de yağlı kağıt seriyoruz. Yapışma olasılığını tamamen ortadan kaldırmış oluyoruz aslında bakacak olursanız. Karışımımızı borcamımızın içerisine iyice boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi üzümler dibe çökmüş gibi gözüküyor. Yerken bütün herkesin diliminde birkaç tane üzüme denk geleceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. O yüzden sakın korkmayın. Güzelce üzümünüzü ekleyin. Karışımı iyice boşalttıktan sonra kaç derecede pişirmeniz gerektiğini de bilgisini vereyim. 180 derecede 20-25 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyorsunuz. Fırından fırına fark edebilir arkadaşlar. Yani gözlemleyerek, kürdan sokarak belli bir süre sonra en az 25 dakika sonra fırının kapağını açın. Bu şekilde pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Biz çok sevdiğimiz için üzerine beyaz çikolata da eklemek istedik. Tam artık tadından yenmeyecek seviyeye geldi. Piştikten hemen sonra da görüntüsü bu şekilde. Tam kesemedik. Yani görsel olarak belki hoşunuza gitmeyebilir ama siz daha güzel kesip daha güzel servis edersiniz diye düşünüyorum. İnanılmaz güzel bir tat. Herkese tavsiye ediyorum. En az bir kere bunu denemenizi isterim ve arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi isterim. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Öpüyoruz. Görüşmek üzere.